Yeni videodan daha merhaba dostlarım. Bugün Pojav Launcher'da silah modu 200 aboneye özel demiştim. Ve veriyorum şu an.
Şey diyeceğim abi. Videoda mısın?
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar, şu an facecam size olacak gene.
Aramızda yeni biri katıldı.
Evet. Mahmut.
Mahmut.
Mahmut. Mahmut katıldı.
Benim adım Mahmut. <laughs>
Şimdi arkadaşlar oluşturdum.
Bir şey tıklama.
Adı ne olsun biliyor musunuz mu?
Bu arada Mahmut yeni Pojav Launcher oynamaya başladı.
Takipçileri silah modu. Tamam. Bu olsun.
Abone olanlara silah modu.
Girdim.
Kırıldı.
Eğer arkadaşlar 205 abone olursam da bunu nasıl indirdiğini
Kırıldı.
göstereceğim. Sessiz olun. Bakın şu an geldik. Böyle bir ortam. Biliyorsunuz zaten Java.
Buraya bir şey gelecek. Buraya bir şey.
Ama bunu telefonla yapıyorsunuz.
Buraya bir şey gelecek.
Biz telefonla yapıyoruz.
Cancel'e tıkla.
Şimdi arkadaşlar şöyle arkadaşlarımı girdirdim.
Şurada Cancel var. Tıkla.
Tamam.
Şimdi bir daha multiplayer'e tıkla.
Tıklayın. Orada bir senin server var mı? Tıklayın.
Var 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 var.
Benimki o.
Dur bekle.
Hadi Mahmut.
Tıkla. Şuraya tıkla. Şuraya tıkla.
Bakalım arkadaşlar
Şu an girdim. Şu an girdim.
gelebilecekler mi?
Ben de girdim.
Lan çıktınız.
Nasıl?
Left the game diyor. Mahmut Kral giremedi. Sen gir bir.
Dur bekle. Ben seninkini yapayım. Benimki giriyor.
Gir bakayım girecek mi? Bakalım arkadaşlar.
Hadi. Ya olmuyor.
Mahmut Kral left game diyor. Mahmut Kral joined game.
Giriyor. Giriyor.
Şimdi seni girdirmemiz lazım. Dur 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 dur. Lan oğlum seni öldürüyorlar.
Lan benimki de. Ya öldün. Ya hani oynamayı biliyordun. Ama daha başlamadı.
Ha, ikiniz de geldiniz.
Başladım. Lan bana saldırıyorlarmış.
Bekleyin.
Aa, oğlum bunlar tek atıyor.
Arkadaşlar bir dakika. Bakın sizi yaratıcıya geçiriyorum, bir şey almayın sakın.
Aa, tamam.
Kim geçti?
Ben.
Sen de dene bakayım. Mahmut da geçmiş.
Aa, o da.
Arkadaşlar silah modumuz bu. Şimdi tüm silahları alıyorum. YouTuber'ların kullandığı silah modu işte. 2. Arkadaşlar çok iyi bir silah modu bu.
Ben çıkıyorum.
2 205 abone de göstereceğim.
Abi. Ay bak.
Arkadaşlar Yusuf burada, Mahmut burada. Tekrar NV'ye basacağım. Hı. Hareket et bak. Buradasın, şu an buradasın.
Taramalı tüfek.
Arkadaşlar yeni arkadaşımız Mahmut Kral. Mahmut. İlk silahımız makineli tüfek.
Arkamda makineli tüfek var.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar benim arkamda da makineli tüfek var.
Arkadaşlar Yusuf'un arkasında şey var. Minigun. Yusuf hani bir şey almayacaktın? Bırak onların hepsini. Yusuf yoksa
Oho. Tamam tamam bırakıyorum.
Bir dakika.
Ben hayatta kalmaya
Sen istedin bunu.
Neyse.
Bakın arkadaşlar çok güçlü. İki.
Köy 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 köy.
Mahmut uçabiliyorsun sen. Bak. Koş. Koş Mahmut koş. İzin vermem. Oha arkadaşlar Mahmut 2 dakikada öğrendi. Yusuf'a biz yarım saatte öğrettik neredeyse oynamayı.
Ben oynamayı daha yeni başlamıyorum ama yani.
Kaçmaya çalış bakalım. Gel lan buraya. Arkadaşlar ilk silahımız taramalı. Yani taramalı. Alabilirsin. Aldık arkadaşlar.
Biliyorlar.
Sen geliyorsun. Sen kendin geliyorsun. Oğlum o zaman sen de.
Lan kim vurdu?
Arkadaşlar Yusuf da şımarıyor.
Sen kim oraya? Geldim buraya. Bana gerek yok.
Silahımız direkt tüfek. Direkt tüfek arkadaşlar. Bunu cam da kırabiliyor. O kadar gerçekçi değil. Yusuf biraz çok bakın. Diğeri de minigun arkadaşlar. Bunu vermiş Bu arada bunlar play'e basarak yapıyorum. Bunu bilenler bilsin bana ne. Ben sadece Göstermek istiyorum arkadaşlar. İşlemiyor. Diğeri bazuka. YouTuber'ların kullandığı modlar işte. Bombalıyor. Allah arkadaşlar, ev havaya uçtu. Necatiko. Hı. Evler uçuyor. Hı. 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 Arkadaşlar çok fena çöküyor şu an. Bu da Granada Launcher, yani bomba atıcı.
Ay, ay,
Bakın bomba atıyor.
Arkadaşlar bana yardım edin.
Sana nasıl yardım etsinler?
Slime'lar var.
Arkadaşlar bizimle oynamak isteyenler Poco Launcher. Diğeri de direkt pompalı.
Siz hep beni böyle öldüreceksiniz.
Bir de öldürmüyorsun. Helal lan, öğrenmişsin.
Kim öldürüyor peki?
Aslında bu
Ruh mu öldürüyor?
Ya biz öldürmüyoruz. Onlar öldürüyor.
Onları öldürün ya.
Sana ne, belki öldürüyor. Çıkarsan modunu çıkarsın yani. Diğeri sadece pistol arkadaşlar.
Ya sen de bana vurma ya abi ya.
Bakın pistol.
Mahmut, Mahmut bu sensin. Bak önündeki benim.
Pardon. Slime'a sıkacağım.
Ya bana sıkma, bulantı geliyor. Lan hareket edemiyorum.
Yavaş git. Neden lan hareket etmeyin?
Lan oğlum.
O zaman Allah.
Gibi.
Yardım ediyor. Arkadaşlar bu YouTube'da her şeyi ağlıyor ya. Benim daha bir sürü modum var da. Neyse bence bu kadar yeter.
Yok onlar.
İyice kastık arkadaşlar bence. Bence yeter video. Hepiniz yan yana gelin bakayım.
Oğlum.
Gelin. Ya arkadaşlar ne kadar çok ağlıyor.
Süt ver, süt ver. Süt versene.
Alamıyor musun?
Heh.
Alamıyorum. Dur bekle.
Şimdi arkadaşlar yan yana gelin. Mahmut Gel.
Dur ben süt içeceğim.
Gel yanımıza.
Süt nerede lan?
Yukarıya bakın. Çünkü video öyle bitiyor. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir.
Oo.
Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu modu unutmayın. 105 abonede vereceğim. Yusuf da yerinde duramıyor zaten artık. Neyse, videomuz buraya kadardı. Bye bye.
Dur bekle, bay bay deme. Önce Arkadaşlara bir sürprizim var.
Bakalım. Yani tamam. Biraz kafanı eğdirebilirsin yani.
Ben mi?
Yok, Mahmut full yukarıya baktı böyle. Biraz indir böyle. Bak böyle. Benimki gibi. Arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Yusuf çok çok dayanamadı ama neyse. Bugünlük videomuz buraya kadardı. Bye bye. Hepiniz bye bye deyin bakayım. Mahmut de.
Bye bye.
Mahmut bye bye de. Desene.
Bye bye.
Yusuf.
Bye bye.
Woo, Ümit babamızı person world onun boom.